Merhabalar, ben Nuran. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün amigurumilerde düzgün renk geçişleri nasıl yapılır veya nasıl yapılmaz, onu anlatmaya çalışayım. Öncelikle şu bozuk olandan göstereyim. Bu spiral şekilde yaptığım, sıra bitirmeli değil de spiral şekilde yaptığım bir renk değiştirme. Burada şöyle diğer renge geçerken ister istemez burada bir bozukluk oluyor. Bakın, bu çok istediğimiz bir durum değil. Kıyafetleri örerken olsun, işte çorap örerken veya işte kolda ten renginden bluz rengine geçerken olsun, kullandığımız bu yöntem bu şekilde olsun istemeyiz. Düzgün olmayan bir örülüş şekli. Evet, şurada görüyorsunuz açıkça. Bakın, düzgün renk. Kesinlikle bir çarpıklık yok, bir bozukluk yok. Şimdi bunu anlatmaya çalışayım. Amigurumilerde sıra bitirme, sıra başlama videom var bir önceki videolarımda. Oradan bakarak daha ayrıntılı görebilirsiniz. Burada sadece renk geçişini göstereceğim. Şöyle sıramızın sonuna geldik. Burada son ilmek. Bu son ilmekte aynı iple örüyoruz. İlmeğimizi çekiyoruz ama bitirmiyoruz. Diğer öreceğimiz rengi alıyoruz. Şunu da arkada sıkı tutalım. Şöyle kaymasın. Ve bitiriyoruz. Şimdi sıranın sonuna geldik. Bu kaydırma ilmeği, şu yükselme ilmeği, bu ikisini örmeden diğer üçüncü ilmeğe geçirip kaydırma yapıyoruz. Bir zincir çekip tekrar aynı yere. Aynı yere. Aynı yere olmazsa burada kaymalar oluyor. Bu şekilde devam edelim.
Eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Şimdi sıranın sonuna geldik. Son ilmekteyiz. Son ilmekte batıp ilmeğimizi çekiyoruz ve bitirmiyoruz. Diğer renge geçiyoruz. Diğer renkle tamamladık. Şimdi sıranın sonunu kaydırmayla bağladık. Bir zincir çektik ve tekrar aynı yere bir sık iğne daha. Evet, hepsi bu kadar. Yapacak olanlara kolay gelsin diliyorum.